on sekiz yıllık döngüler kuzey ay düğümüyle güney ay düğümlerimizin bir tam tur atmasıyla alakalıdır. Bununla alakalı çok fazla soru aldığım için bu konuyu bir örnek üzerinden anlatmak istedim. Aslında burada tekrar eden şey olayın kendisi değil, kişilerin kendisi değil. Doku, tekrar eden şey dokunun kendisidir. Doku iş hayatı olabilir veya eril veya dişil dokular olabilir. Mesela bir gün biriyle görüştüğümde on sekiz yıl önce babasının işleriyle alakalı sorunlar yaşadığını söyledi. on sekiz yıl sonra eşinin işleriyle alakalı sorunlar çıkan bir hanımefendiydi ve on sekiz yıl sonra kendi oğluyla alakalı, doğumuyla alakalı bazı sorunlar yaşamışlardı. Bir on sekiz yıllık döngünün sonunda da eşinin sağlığıyla alakalı problemler çıkmıştı. Yani burada tekrar eden şey bakın olay değil, aynı şeyler değil. Esas olan şey ne? Hayatındaki